Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır aranızda yoktuk.
Geçen hafta tatile gittik ve orada bu deniz kabuklarını topladık. Onlardan çerçeve yapacağız. Haydi başlayalım. Çok dikkatli olmalıyız. Silikonu elimize yapıştırabiliriz. Bunun için çok dikkatli olmalıyız. Bildiğiniz gibi silikonlar çok sıcaktır. Hazır mısınız arkadaşlar? Çeviriyorum. Gördüğünüz gibi yapışmış durumda. Arkadaşlar bir de şöyle uzun bir şeyler geliyor elime, hep elimde kalıyorlar. Bunun olması benim için çok komik. <laughs> Bazı deniz kabuklarının rengi çok değişik ve şekilliler. Ben deniz kabuklarını çok severim. Peki ya siz?
Arkadaşlar biz Efe abimle, arkadaşımızla denizin içine dalıp bu deniz kabuklarını topladık.
Arkadaşlar aslında denizde yüzmek beni çok eğlendiriyor, biliyor musunuz? Denizde yüzüp dipten kum çıkartmak, deniz kabuklarını toplamak benim çok hoşuma gidiyor. Ve silikonla da bunları çerçeveme yapıştırıp çok güzel olacak. Çok mutluyum bugün.
Kaybettim. Evet arkadaşlar, ben denizde kolumu kaybettim. Denizde çadırda yattık. Suda kolum kayboldu ve yeni kol taktık. Denize dalarak deniz kabuğu topladık. Denizin içine girdik. Bunları yaptık.
Arkadaşlar bu arada denizde dalmak kardeşime göre eğlenceliydi sanırım. Ben dibine dalmayı bile denemedim. Kulaklarımın içine hep su kaçtı arkadaşlar benim. Kulağımın içine doldular sular. Ben de böyle böyle sektim. Kulağımın içinden sular çıktı. Çok komikti.
Deniz kabuğu yapıştırma etkinliği de gerçekten muhteşem bir etkinlik. Ama gerçekten çok dikkat etmelisiniz. Benim orta parmağıma silikon gel çok fena şekilde yandı. Yani çok dikkatli olmalısınız siz de yaparsanız.
Arkadaşlar denizin içine dediğim gibi daldım. Deniz kabuklarını topladım bir hamlede.
Arkadaşlar etkinliğimizi gördüğünüz gibi tamamladık.
Evet.
Çok eğlenceli bir etkinlik oldu.
Sonra
Evde siz de deneyebilirsiniz.
evet.
Bakın arkadaşlar çok güzel bir etkinlik oldu. Çok eğlenceliydi.
Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim buradan çıkmış, ben tekrar... Arkadaşlar daha demin canlı yayın kazası yaşadım. Deniz kabuğum düştü. Onu alıp yerine tekrar yapıştırdım. Ama siz de evde arkadaşlarınızla ya da büyüklerinizle bu etkinliği yapabilirsiniz. Çok güzel bir etkinlik oldu. Ama çok dikkat etmeniz gerek. Silikonu elinize değirmeyin. Eliniz fena bir şekilde yanabilir. Biz, ben iki kere bu kazayı yaşadım.
Kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.